Yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra en son Zeynep'in hastalanmasıyla Halil ilk başlarda Zeynep'in numara yaptığını zannetse de sonradan Zeynep'ten kimin ne istediğini araştırmaya başlayacak. Ve en son hastanedeyken Zeynep'in doktorunu Halil sıkıştırıp kendisine bütün gerçekleri anlatmasını isteyecek. Fakat doktor Halil'le konuşup kendisine bu zehirlenmeden dolayı kimseye bahsetmemesini, birinin söylediğini Halil'e söyleyecek ve Halil yeni bölümlerde o kişiyi bulmak için elinden geleni yapacak. Ve en son Halil arkadaşlarını yemeğe çağırdıktan sonra Zeynep'in kendisini küçük düşürmesiyle deliye dönecek. Ve artık Zeynep'le konuşup ayağına denk almasını isteyecek. Fakat Zeynep istediklerini Halil'den alana kadar asla durmayacak. Ve yeni bölümlerde Halil Zeynep'e kimin zarar vermek istediğini bulmak için elinden geleni yapacak. Ve ileriki bölümlerde teyzesinin bu işi yaptığını öğrenince kolay kolay Songül'ü affetmeyecek. Ve Zeynep de artık gün geçtikçe Halil'in ayağına takılmaya başlayacak. Ve Halil artık Zeynep'in istediği gibi davranması için onu serbest bırakacak. Ve böylelikle bu ikili her ne kadar serbest kalıp birbirlerinden ayrılmak isteseler de Zeynep Halil'i bir an olsun aklından çıkaramayacak. Ve yeni bölümlerde artık bu ikili geçmişlerini geride bırakıp hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak. Çünkü gün geçtikçe Halil Zeynep'e günden güne vurulmaya başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.